You're never going to make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be kidding. Think you're going to hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You got to stop it, yo. You got to take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Merhaba, ben Melike Ahansoy. 2012 yılından beri Brezilya'nın Jitsu yapıyorum. 2013 yılından beri profesyonel olarak bu sporu yapma kararı aldım. Türkiye'nin ilk kadın siyah kuşağı olarak derecelendirildim 2018 yılında. Takımım koros Kombat'ta çocuk ve kadın derslerinin eğitmenliğini yapıyorum. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde spor yönetimi son sınıf öğrencisiyim aynı zamanda. Bu yıl mezun olacağım. Bugün size kendinizi korumanız için birkaç teknik göstereceğim. Elimizdeki istatistiklere göre kadınlar saldırıya uğradıkları zaman çoğunlukla boğuşmayla geçiyor bu saldırılar ve çoğunlukla yerde aslında gerçekleşiyor. Bugün size yerde sırtınızın üstünde sizi tutmaya çalışan biri varken o pozisyondan nasıl kurtulacağınızı ve kendinizi güven altına alacağınızı göstereceğim. Burada aslında varsaydığımız şey tam olarak saldırganın beni yere düşürmüş olması ve üstüme çıkmış olması. Burada genelde ellerini boğazıma koymaya çalışacaktır. Beni bana zarar vermeye düşünüyorsa eğer. Veya beni kontrol etmek için ben çıkmaya çalıştığım zaman ellerini yere koyarak burada denge sağlamaya çalışacaktır. Benim yapacağım şey aslında bir masanın dört ayağı mantığından hareket ederek onun iki tane denge noktasını ondan alacağım. Bunlardan birisi ayağı. Sol taraftaki ayağını kilitliyorum. Ayağımı onun ayağının önüne geçirerek onun topuğunu sıkıştırıyorum kalçam ve bacağımla. İkincisi eline ihtiyacım var. Aynı bacağı kilitlediğim, sabitlediğim yerdeki eli aslında kontrol etmem gerekiyor. Çünkü diğer taraftaki eli kontrol edersem buraya döndüğümde elini açıp tekrar beni burada tutmaya devam edecek. Ben onun tek bir tarafındaki bütün denge noktalarını öldürüyorum. Sol elim bir senin arkasına gidiyor. Diğer elimle elini kontrol ediyorum. Bu yerden onu doldurmaya çalışmıyorum. Çünkü benden 30-40 kilo ağır olacaktır muhtemelen. Burada yaptığım şey önce onu hafifletmek. Bunun için ayağımı topuğu karşıma yaklaştırıyorum. Ve onu yukarıya doğru iterek dengesini buluyorum. Sırada göstereceğim teknik yerden e, ve bana aslında elleriyle ulaşmaya çalışırken bulunacağı pozisyondan olacak. Genelde saldırıların büyük bir kısmı buradan da gerçekleşiyor oluyor. Buraya gelen saldırgan pantolonumu çıkarmaya çalışıyor olabilir veya e, bana vurmaya çalışıyor olabilir veya elleriyle boğazımı tutup bastırıyor olabilir. Burada yapacağım şey aslında onun benim üstündeki kontrolünden kurtulup e, onun ondan daha üstün bir pozisyona geçmek olacak. Burada ilk yapacağım şey kalçamı yana yatırıp dizimi onun göğsüne koymak olacak. İkinci yapacağım şey ensesini kontrol etmek olacak çünkü buraya sadece dizimi koymak onu aslında durdurmaya yetmeyecek. Burada bir kontrole ihtiyacım var. Bunun için ensesini tutup dizimi de aslında ona doğru bastırarak bir kontrol alanı yaratıyorum. İkinci yapacağım şey, ee, dirseğinden tutmak olacak. Onu bu tarafa doğru atacağım için oraya doğru herhangi bir elini açıp koyabileceği, denge alabileceği bir alanın olmasını istemiyorum. Onun için bu kolunu tutuyorum, upada yaptığım gibi. İkinci yapacağım şey ayağımı yere koymak olacak. Bu aslında onu göğsünü tekme atarak yukarıya doğru iterken ayağını yerden süpürmeme yardımcı olacak. Kontrollerim ben de. Ee... Burada yapacağım hareket aslında bacaklarımla bir makasa benziyor. Üst bacağımla ileriye doğru onu iterken yerdeki bacağımla onun bacaklarını geriye doğru çekiyor olacağım. Ama bunu yapmak için en başta yapmam gereken şey kalçasını yine hafifletmek olacak. Çünkü buradan onu iterek düşürmem çok kolay değil. Ama onu eğer kendi üstüme alırsam burada onu düşürmem çok daha kolay olacak. Şimdi size göstereceğim teknik. Habersiz bir anda aslında sizi yakalamaya çalışan kişinin size yapacağı bir hareket. Arkadan belinize sarılan birine karşı ne yapmanız gerekiyor? Kendinizi bu pozisyondan nasıl kurtarabilirsiniz? Onu göstereceğim. Bana sarıldı. İlk yapacağım şey ağırlığımı aşağıda tutmak. Yere yakın olmak, beni kaldırmasını engellemek için. İkinci yapacağım şey de ayak bileğini yakalamak. Burada tam topuğunun arkasından yakalıyorum ve onu çekmeye çalışmıyorum çünkü benden daha güçlü olacaktır muhtemelen. Yaptığım şey onun ayak bileğini yere sabitledikten sonra kalçamla geriye doğru yürümek. good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more